Merhaba sevgili dostlar. Bugün size Yeşil Tara, İngilizce ismiyle Green Tara denilen meleği çağırarak hayatımıza şefkati, korumayı, cesareti ve engellerin kaldırılması için yapılan bir melek ritüelidir. Bu daha çok Budistlerin yaptığı bir ritüeldir. Ve Green Tara'nı hayatımıza davet etmek için bir mantrası vardır. Bu mantra bizi içsel korkularımızdan arınmaya, hayallerimizin hayallerimizin gerçekleşmesine, hayatımızdaki engellerin kaldırılmasına yardımcı olur. Çok büyük bir etkisi vardır. Bunu bana bir Theta Healing hocam öğretmişti. Evimi satışa çıkardığımda evimin istediğim fiyata satılmasını istiyordum. Bunun için ne yapabilirim diye sorduğumda hocama Green Tara'yı hayatına çağır dedi. Ben bunu on gün boyunca yapmaya devam ettim ve on gün dolmadan benim evim istediğim fiyata gerçekten satıldı. Hızlı, hızlı bir şekilde nasıl olduğu ben bile şaşırmıştım gerçekten. Green Tara hayatımızda hayallerimizi gerçekleştirmek ve niyetlerimizi gerçekleştirmek için çok çok güzel bir melek. Gerçekten Green Tara'yı hayatımıza davet edersek hayallerimize ve niyetlerimize çok çabuk kavuşuruz. Ee, bunun için bir meditasyon var. Theta meditasyonu diyoruz biz buna. Ee, bu meditasyona geçmeden önce yanınıza bir bardak su alın. Bu e, bardak suyun içine Green Tara'nın mantrasını, yani Om Tare Tutare Ture Soha diye yüz sekiz defa bu suya söyleyeceğiz. Om Tare Tutare Ture Soha. Bunu zaten e, ekranda da e, göreceksiniz mantrayı. E, Om ne demek? Om evrenin sesi, e, her şeyin başlangıcı anlamındadır. Tare kurtarıcı anlamına gelir. Tanrı'nın sizi korkularınızdan, e, acılarınızdan e, kurtaracağını ifade eder. Tutare de içsel ve e, dışsal engellerin özgürleşmesini sağlar. Ture, e, korkularınızı aşarak ruhsal cesaretinizi gerçekleştirir. Soha, güç ve niyeti sabitler. Bu mantrayla e, enerjinin kök salmasını, yani istediğiniz niyetlerin köklenmesini ve hayatınıza çekmesini e, belirtir. Hazırsanız e, Om Tare Tutare Ture Soha'yı hayatımıza çağıralım. Green Tara'yı hayatımıza çağıralım. Buna derin derin nefeslerle başlıyoruz. on bir derin nefesle burnundan alıp ağzınızdan vereceksiniz. Ve hiç durmadan nefes alıp vermenizi e, tavsiye ediyorum. Aralık vermeden, yani Bunu on bir kez yaptığınızda biraz başınız dönebilir. Bu çok normaldir. Bu enerjinizin ve almanız gereken nefesin doğruluğunu belirtir. Hazırsanız başlayalım. Derin derin nefesler almaya devam edin burnunuzdan. on bir defa derin nefes alıyoruz. Ve her nefesinizde enerjiyi kalbinizde hissedin. Elinizi kalbinizin üzerine de koyabilirsiniz. Enerjiyi hissetmek için. Devam edelim. Nefeslerinizi sayın. Her nefesinizde gerçekten enerjiyi kalbinizde hissedin. O enerjiyi sabitleyin kalbinize. Kalbinizin attığını hissedin. Kalp atışlarınızı görün. Devam edin. Nefes almaya devam edin. Her nefesinizde temizlendiğinizi hayal edin. Kalbinizde hissettiğiniz enerjinin ayaklarınızdan aşağı yerin yere, yer altına yön indiğini ve orada temizlendiğini hayal edin. Gönderin enerjiyi ayaklarınızdan aşağı. Kökleriniz salınsın, temizlensin, vücudunuz temizlensin. Tekrar derin bir nefesle bu temizlenen enerjinin kök çakradan sakrala geçtiğini, sakradan solar plexus, oradan kalbinize, kalp çakranıza, oradan boğazınıza, boğazınızdan üçüncü gözünüze, oradan da tepenize getirin. Ve taş, yani ta, e, taş çakranıza getirin. Taş çakranızda bir tane şeffaf, kocaman bir tane balon oluşturun. Ve bu balonun içine yerleşin. Oturabilirsiniz, yatabilirsiniz, uzanabiliyorsunuz. Nasıl rahat ediyorsanız kendinizi bu balonun içine yerleştirin arkadaşlar. Bekliyorum sizi.
Yerleştiyseniz bulunduğunuz yerden, evinizdeyseniz evinizden yükseldiğinizi, iş yerindeyseniz iş yerinizden yukarı doğru çıktığınızı, dünyayı geçtiğinizi, evreni geçtiğinizi, evrenden beyaz ışıklardan geçtiğinizi, karanlık ışıkların içinden geçtiğinizi, tekrar beyaz ışıklardan geçtiğinizi, jölemsi madde, rengarenk olan jölemsi maddenin içinden geçtiğinizi, daha da yükselin, yükseltin kendinizi, enerjinizi yükseltin. Yaradan'ın katına çıkıyoruz. Jölemsi maddeden de geçtiğiniz, geçtiyseniz beyaz ışıklara doğru yükselin, yükselin, yükselin ve beyaz ışıkların içine girin. Şu an Yaradan'ın katındasınız. Balonunuzdan inebilirsiniz. Şimdi Yaradan'a seslenerek niyetlerinizi dile getirin. Hayatınıza ne çekmek istiyorsanız, ne dileğiniz varsa, korunmaya mı, şefkate mi, cesarete mi, engellerinizin kalkın, kalkmasına mı, neye niyet ediyorsanız, ev almaya olabilir, ev, araba almaya olabilir, bütçenizin artmasına olabilir, ne hayaliniz varsa lütfen şimdi Allah'ın katında dile getirin ve Allah'ın katına Green Tara'yı, yani Yeşil Tara'yı da davet edin. Green Tara, Yeşil Tara, Yaradanım, meleklerim, hüddamlar, ışık işçileri, Hazreti İsrafil, İsrail, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed, davet etmek istediğiniz bütün hüddamları, bütün peygamberleri buraya davet edebilirsiniz, çağırabilirsiniz. Bekliyorum. Ve diyorum ki sevgili hüddamlar, peygamberler, Yaradanım, güzel Allah'ım, ışık işçileri, sizin ve yardımlarınız için, yardımlarınızla hayatıma bolluğu, bereketi, aşkı, huzuru, mutluluğu, saf sevgiyi, bütün beni engelleyen korkularımı bırakmayı, kendi öz değerimi, öz farkındalığımın bana yüklenmesini ve yüksek benliğimin benle bir olup benim alanıma girmesine ve bedenime girmesine niyet ediyorum deyin. Ayda yirmi bin dolar kazanmamla yardımcı olun diyorum. Hedeflerinizi lütfen kendiniz belirleyin. Hayallerinizi lütfen kendinize göre sürdürün. Ve şimdi sevgili Green Tara ve Hüddamlar, sizin yardımınızla Om Tare Tutere Ture Soha mantrasıyla hayatıma niyetlerimi şimdi şu anda kabul ediyorum diyorsunuz. Niyetleriniz bittiyse tekrar balonunuzun içine girin ve geçtiğiniz yollardan tekrar başınızın üstüne taç çakraya geri gelin. Bekliyorum sizi. Başınızın üzerinize geldiyseniz yüksek benliğinizle bir olduğunuzu hayal edin. Bir olduğunuzu, yüksek bilinçlerle bir olduğunuzu, Green Tara'nın etrafında olduğunu, enerjisinden yararlandığını, Yaradan'ın seninle bir olduğunu, her şeyin bir olduğunu hissedin. Ve şimdi yüz sekiz defa Om Tare Tutere Ture Soha, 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 Om Tare Tutere Ture Soha.
Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha.
Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Om Tare Tutere Ture Soha. Evet arkadaşlar, bunu yüz sekize tamamladık. Ee, dileklerinizin kabul olması niyetiyle diyorum ve gerçekten de kabul olacaktır. Bunu on gün boyunca yapın. Ee, on güne ulaşmadan niyetiniz gerçekleşmiş olacaktır. Green Tara'ya, hüddamlara, ışık işçilerine, peygamberlere, yaratıcına, yaratıcıya, Allah'a çok teşekkür ediyorum. Bize burada destek olduğu ve bizim niyetlerimizi gerçekleştirmek için enerjimizi yükselttikleri için minnettarım, şükürler olsun. Çok teşekkür ediyorum hepsine ayrı ayrı. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve altına yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.